Dün akşam İstanbul Şişli'de alışveriş için mağaza gezen bir kadının çantasını içeri giren 3 kadın perdeleme yöntemiyle çalıp kaçtı. Mağaza sahibi çetenin aynı sistemle çalıştığını anlattı.
Üzgünüm, şoktayım ilk defa yaşadığım için.
Üzüldü, yıkıldı. Çünkü hiç tanımadığı maskeli 3 kadın çantasını çalıp kaçtı.
Özellikle bu bölgede takılıyorlar. Aynı şebeke, aynı sistem.
O şebekenin son kurbanı dün akşam saatlerinde İstanbul Şişli'de alışverişe çıkan öğretim görevlisi Hilal Karakaş'tı.
Çantamı önüme koydum, dizimin yanında. Üç tane kadın benimle birlikte girdiler. Hiçbir şey almadan çıktılar. Tişörtlü çantanın üzerini kapatarak gittiler.
İkisi kıyafet bakar gibi yaparken diğeri içinde cep telefonu olan çantayı almıştı. Talihsiz kadın karakola gidip şikayetçi oldu. Mağaza sahibine göre ise bu ne ilk ne de sondu.
Hanımefendinin çantası çalındı. Bir müşterimizin 4000 doları çalındı. Arap görünümde geliyorlar. Özellikle Arapları tercih ediyorlar. Bu şebekeye çökertmeleri gerekiyor.